Bunlar ne iş yapıyorlar burada?
Arkadaşlar şunu söyleyeyim sizlere.
Bence bir iş yapmıyorlar.
Çiftçilikten ziyade genellikle arkadaşlar her ailede mutlaka bir memur vardır. Ya çocuklarından ya emeklidir. Avrupa'da çok çalışan var bunlardan arkadaşlar. Avrupa'dan sürekli bizim bu Karadeniz'e para akıyor hakikaten. Orada çalışanlar birikimini buralara tabii veriyorlar. Burada ev yapmış Avrupa'da çalışarak. Bilhassa Almanya'da, Hollanda'da çok Trabzonlu var arkadaşlar Karadeniz'de.
Ya oraya kadar namımız ilerlemiş yani.
Tabii tabii ben Berlin'de sokaklarda geziyorum. Biraz da Kreuzberg Mahallesi arkadaşlar. Ya bu kadar Trabzonlu ben görmedim Avrupa'da. Her taraf Trabzonlu. Berlin'de böyle etrafa bakıyorum. Çıkmış gitmişler yani 50 senedir oradalar.
Maşallah.
Sadece Berlin değil tabii. Londra mesela. Londra'da çok Gümüşhaneli vardır. Gümüşhane'nin Kelkit'in neydi o köyün adı? Kelkit'in Pekin köyü. Pekin köyü arkadaşlar komple İngiltere'deler. Hep Londra'dalar. Giden akrabasını almış. Tıpkı sizin gibi ben biliyorum Süryani cemaati İsveç'te çok var arkadaşlar. İsveç'te çok gördüm ben Süryani cemaati. Soruyorum böyle lokantalara, restoranlara. Mardinliyiz diyor, Adıyamanlıyız diyor ya da Diyarbakırlıyız. Süryani olduklarını söylüyorlar. Ben biliyordum zaten, önceden okudum. Bir de Konyalı çoktu.
Konyalı çok, evet.
İsveç'te Konyalı çok.
Bolu.
Kululu çok var orada. Onlar oraya gitmiş ama bizim buranın insanı İskandinavya'ya gitmemiş. Daha Orta Avrupalara gitmişler. Herhalde Konyalılar sıcaktan bıkmış orada. Çölün ortasında kaçalım gidelim kuzeye demişler herhalde. Evet, şu tepenin hemen arkası Uzungöl arkadaşlar. Şimdi saatim dedim ya size arkadaşlar. Bunlar tecrübeyle sabittir. 9.30-10 arası oradayız dedim değil mi size? Ne dedim? 9.30-10 arası oradayız. Bakın 10'a çeyrek var. Geldik. Çünkü bunu hesaplamama da gerek yok. Böyle artık insan ezberliyor bunu. Ne zaman oraya ulaşacağını hemen ezberliyor.
Gençlere teşekkür ediyor. Erken yaptılar, erken kalktılar.
Evet.
Yorgun olmalarına rağmen sözlerini.
Şimdi tabii Maçka'da öyle eğlence mekanı öyle şeyler yok arkadaşlar. O yüzden oralarda insanlar bile en geç saat 11 dedi mi yatarlar yani.
Evet, Haldezen Solaklı Deresi akıyor ama coşkun değil tabii ki. Mayıs, Nisan'da şu taşları göremezsiniz arkadaşlar. Muazzam bir su gidiyor buradan. Bunlar tabii dağlardaki bu eriyen kar suları. Tabii artık kar da kalmadı yukarıda ama şöyle bir hayır 10 gün diyecektim ama demeyeyim çünkü geçen hafta kar düştü, evet. Kaçkarlara kar düştü arkadaşlar. Sol tarafımızda Rize tarafında Kaçkar Dağları var. 3938 metredir zirvesi. Buralar da aynı. 3000'li buralar. 3000 civarında arkadaşlar. Şu anda buralara kar düşmüştür tepelere. Sadece Uzungöl değil, Uzungöl'ün yukarısında, yaylaların yukarısında arkadaşlar göller var. Çok sayıda göl var. Oralara dağcılar çıkıyor. Kendi arabalarıyla ya da minibüs kiralıyorlar. Tabii o göllerin yanına çıkana kadar da ne yapmanız lazım? Yürümeniz lazım arkadaşlar. 1-2 saat yürüyor dağcılar. Orada çadırlarda yatıyorlar, kamp kuruyorlar. Bir de hassa 2-3 sene evvele kadar İsrail'den çok geliyordu arkadaşlar oraya. İsrail'den çok geliyordu. Hatta halk arasında bile bunlar, bakın halk arasında bile bunlar konuşuldu. Kene var ya arkadaşlar, kene. Kene biliyorsunuz ölümlü vakalar çok oldu Türkiye'de. Halk arasında ne dediler biliyor musunuz? Buraları bunları İsrailler attı dediler. Böyle bir dedikodu da çıktı arkadaşlar. Geliyorlar, çiçeklerimizi, böcekleri inceliyorlar. Hatta Trabzon Havalimanı'nda arkadaşlar yurt dışına kelebek ve böcekleri kaçıranlar yakalandı. Bunları geçen senelerde biz gördük. Kelebekleri ve böcekleri alıp götürüyorlar. Buralarda arkadaşlar bu bölgeye has yaşantı var. Böyle bir bitki türleri var. Hayvan türleri var. Böcek türleri var. Alıp götürenler de oldu. Bunun dedikodusu hala da devam ediyor. Biliyorsunuz dünya tohum sektörünün yüzde bilmem kaç arkadaşlar İsrail'in elindedir. Bunu biliyorsunuz. Tohum mesela domates tohumları bilmem ne. Bu da televizyonlarda çok konuşuluyor. Diyorlar mesela biz niye tohum bizde niye yok? Niye biz yurt dışından tohum alıyoruz? Yani tohumun biliyorsun DNA'sından bile oynayabiliyorlar. Teknolojide ileri bir ülkedir orası. Ama son 200 senedir politik yönden biliyorsunuz İsrail'den Türkiye biraz takıştı. Siyasi yönden biraz şey oldu. Buraya her hafta Perşembe günleri İsrail'den uçak gelirdi ama onlar durdu, duraksadı arkadaşlar şimdilik. Alo. Şimdi arıyorum, kapat arıyorum. Anlatıyorum.
Evet dedim ya size arkadaşlar. Çok sayıda Arap var dedim. Alo.
Yakında buraya yerleşirler.
Leyla bizim şey geldi mi oraya?
Tabii.
Hakkı geldi mi?
Yerleşirler abi.
Arabaya binmişti az önce, oraya gelecekti.
Ben de ağacı konuştum.
Türkan bağırmış çağırmış onu ama dinlememiş, şurada gitmiş, tamam mı? Tamam abi. Geldi mi? He? Gelince bana söyle. Telefon aç, tamam mı? Tamam.
Uyanıyorum gibi
Evet arkadaşlar şimdi soldan gidelim istersen hocam. Arkadaşlar Uzungöl'e hoş geldiniz. Çaykara'ya bağlı bir beldedir burası. Hemen karşınızda sizi Uzungöl karşılıyor. Bu camiyi fotoğraflarda görüyorsunuz. Tepelerden tabii ki bunu çekiyorlar. Tabii hava arkadaşlar bugün kapalı. Tabii ki gölün rengi de doğal olarak gri bir renk var. Ama hava açık olduğu zaman yemyeşil, bazen turkuaz bir renk oluyor burada arkadaşlar. Böyle dağların arasında, yaylaların arasında güzel bir göl, Uzungöl. Şimdi saatimiz 10'a geliyor. Biz şimdi sizden tabii ki burada bir şey yapmamız lazım. Kaçta çıkacağız, ne yapacağız? Bu saatte arkadaşlar yemek yenmez burada. Hatta bir saat sonra da yenmez. Bu yemeğimizi biz Batum'da alacağız herhalde. Öyle görünüyor. Yemeğimizi Batum'a alalım. Burada yemek işi olmasın. Yemek yemeye kalksaydık zaten şu karşıdaki restoranlar var. Bakın ne diyor? Şeflerin yeri, Mikron restoran. İleride İnan restoran var arkadaşlar, İnanlar. Orada da tabii ki yemekte alabilirdik. Şimdi 2 saat sonra yemek yemeye kalksak saat 12'de yemekten 1'de kalkarız. Buradan Batum'a da gideriz efendim 3'te giriş yaparız. Hatta 3.30'larda. 3.30'dan sonra ne yapacaksınız? Batum bizden biliyorsunuz. Ora bizden bir saat ileridir zaten. Şu anda orada saat 11'e 10 var. Bizden ileridir. Hatta belki de kış saati uygulamaya başladılar. Kışın 2 saat bizden ileri oluyorlar arkadaşlar. Şimdi ben sizlere burada bir vakit vereceğim. Bu vakite kadar burada gezmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu gölün etrafında fotoğraf çekin ve ben size şu gölün karşısında gezmenizi tavsiye ediyorum. Onun için sol taraftan gittik. Siz o taraflarda gezin, fotoğrafı çekin. Biz sizi o caminin, arkadaşlar caminin yanında şu aşağıda geride kalan cami, ileride de var onu demiyorum. Bu çift minareli caminin yanında sizi oradan arabayla gelip alacağız arkadaşlar.
İsteyenler ileride şeyler var, bisiklet var. Bisiklet kiralayıp gezebilirler. Bisiklet var, kiralayıp gezebilirsiniz arkadaşlar. Ama biz şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Biz şimdi arkadaşlar biraz ilerleyelim. Yukarıda şeylerin oradan döneceğiz kaptan. Küçük şelaleler var ya, onların oraya gidelim. Su bentleri var.
Ama bu kıyafet.
Oradan dönelim.
Saat kanal gençler hazır olsunlar.
11'de mi? 10.30.
Arkadaşlar eğer bal almak istiyorsanız, öyle bir niyetiniz varsa hemen ileride, bilmiyorum belki soran olur. İleride o şimdi yukarıda su bentleri yapmışlar. Buraya su taşmasın diye, burayı mahvetmesin diye arkadaşlar. Hocam nereden gidelim? Aslında sağdan da gidebiliriz. Sağdan soldan fark etmez. Arkadaşlar su bentlerinin olduğu yerde bal satan var orada. Bal satan bir yer var. Oradan bal